Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. O kadar basit ve o kadar lezzetli bir kahvaltılık tarifim var ki şu an tam olarak da dumanı üzerinde karşımda duruyor. O zaman hadi gelin bakalım nasıl yapmışız. Sabah kahvaltı için böyle beş dakikada hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli ve inanılmaz hafif, çok güzel, çok besleyici bir kahvaltı keki hazırlıyorum. Hemen o zaman başlayalım. iki adet önceden ısıtılmış, oda sıcaklığına getirilmiş yumurtam var. Yumurtamı ekliyorum. Bir bardak su bardağı iki yüz milim kadar yoğurdum var. Yoğurdumu ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağım da yüz milim ölçüsünde. Ve şöyle bir yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Toz şekerimi ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce birbirine iyice karışana kadar karıştırıyorum. Gerçekten çayı koyduğunuzda, hani çayınız hazır olana kadar, kahvaltı sofranız hazır olana kadar bu keki de hemen fırından çıkarıp böyle sıcak sıcak yemesi inanılmaz keyifli. Şiddetle tavsiye ediyorum size. Ve şöyle yüz gram kadar beyaz peynirim var. Kaşar da kullanabilirsiniz. Fakat kaşar eriyen bir peynir olduğu için biraz daha böyle kek kıvamından çıkıyor gibi geldi bana, denedim. Beyaz peynir daha böyle kek gibi oluyor. O yüzden beyaz peynir denemenizi tavsiye ederim. Evet, peynirimizi de böyle küçük küçük parçalara bölelim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekik ekliyorum. Biraz baharatlayacağım. Bir tatlı kaşığı kadar pul biberim var. Baharat konusunda tabii ki siz her zaman opsiyonlusunuz. Damak zevkinize göre dilediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Fesleğen olsun, reyhan olsun, gene çok yakışan baharatlar. Ama hepsi birbirine karıştığı zaman bence birbirlerini nötrlediklerini de düşünüyorum. Şöyle bir su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyelim arkadaşlar. Hemen topaklanmasın. Unumla beraber bir pakette kabartma tozumu ekliyorum. Evet, unumu eklemeye devam ediyorum. Böyle güzel kek kalıbı, kek kıvamında, kek kıvamından hiç farkı olmayan bir hamur elde ediyorum.
Evet, kıvamımız gördüğünüz gibi böyle. Tuz eklemiyorum arkadaşlar. Peynirim tuzluydu. O nedenle çok da tuzlu olsun istemediğimden dolayı tuz eklemiyorum. Ama tuzsuz bir peynir kullanacaksanız bir miktarda e, tuz ekleyebilirsiniz. Şimdi hamurumu kalıbıma boşaltacağım. Kalıbımı daha önceden fırın tep-, fırın kağıdıyla güzelce her tarafını e, kapladım. Kenarlarını yağladım. Kenarlarına da e, fırın kağıdı döşedim. Ve kekimi boşaltıyorum. Evet, kekimi şöyle yayıyorum. Ve üzerine arkadaşlar böyle beş on parça zeytin çekirdeklerinden ayırmıştım. Zeytin ekleyeceğim. Zeytin de çok yakışıyor. Hani kekikli, böyle zeytinli, peynirli. Çok güzel bir ekmek niyetine harika güzel bir kahvaltılık oluyor. Ve üzerine bir miktar da biberiye serpeceğim. Fırınımı önceden ısıtmıştım. yüz seksen derecede yaklaşık otuz otuz beş dakika kontrol ede ede üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, bu güzelliği şimdi fırına götürüyorum. Zeytinli kekikli ekmeğimi şimdi daha yeni hemen dumanı üzerinde fırından çıkardım. Dilimledim efendim, gayet de rahat çıkardım. Fırın kağıdım sayesinde ve şöyle bir dilimini hemen size göstermek istiyorum. Evet, şöyle görebilirsiniz. Bakın çok güzel pizza dilimi gibi ve çok da lezzetli. Hemen onu şöyle bir tabağıma alacağım. Hatta sunum tabağımı da hazırladım. Şöyle şu şekilde kahvaltılarınızın yanında gayet şık ve bence güzel bir kah-, kahvaltılık. Üstelik çok da hafif ve çok da besleyici. Çocuklar bile bayılarak yiyecektir eminim. Bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.